Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre İstanbul'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Maalesef İstanbul'da Küçükçekmece'de deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 4.2 açıklanırken depremin ise yerin 20 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi AFAD tarafından yapılan açıklamalarda. Maalesef İstanbul'da meydana gelen depremle alakalı. Buradan İstanbul'a, hisseden çevre illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef ülkemiz deprem ülkesi bilindiği üzere bundan dolayı depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemleri lütfen almaya özen gösterelim. Ülkemizin dört bir yanından her an, her dakika, her saniye depremler meydana gelmekte. Özellikle deprem uzmanları bu konuda Marmara bölgesi, Ege bölgesinde uyarılarını yenilemekte. Altının üzerinde bu bölgelerde deprem beklendiği dile getiriliyor deprem uzmanları tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan tekrardan İstanbul'a, hisseden çevre illere, ilçelere çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Lütfen sizler de depremlerle alakalı, deprem anında, deprem sırasında ne yapabileceklerimizle alakalı önlemlerimizi almaya özen gösterelim. Çünkü ülkemiz deprem ülkesi olduğu için her an her dakika bu durumlara hazırlıklı olmamız gerekmekte. Özellikle çocuklarımız bu durumlara hazırlıklı olması gerekmekte. En yakın zamanda yaşadığımız Maraş depreminden pay biçerekten, bundan örnekler alaraktan ne yapacağımızı tespit etmemiz gerekirse depremlerle alakalı ne yapılacaklar konusunda gerekli AFAD'a falan başvurabilirsiniz. Yorumlar sizin dostlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle tekrardan geçmiş olsun dileklerimizle.